Türk Diabet Cemiyeti, elli yılı aşan tecrübesiyle ülkemizde şeker hastalığının tanınması, tedavisi ve önlenmesinde öncü bir kuruluş olmuş, ülke sathına yayılmış şubeleri, uzman doktor kadrosu, deneyimli sağlık ekibi, modern hastane ve şubeleriyle her yıl ülke çapında bir buçuk milyon şeker hastasına hizmet vermektedir. Deneyimli uzman kadrosu, güler yüzlü personel ve alanındaki tedavi ve teknolojik gelişmeleri yakından izleyen sağlık ekibiyle Özel Diyabet Hastanesi bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana sağlık konusundaki hizmetlerini sürdürmektedir. Özel Diyabet Hastanesi Harbiye'de bin metrekare alan üzerinde beş katlı binası, yirmi yatak kapasitesi, tam teşekküllü bir ameliyathane, yoğun bakım ünitesi, biyokimya bakteriyoloji laboratuvarları, görüntüleme merkezleri, ileri teknolojik ekipman, uzman hekim kadrosu ve tecrübeli sağlık ekibiyle hastalarına en iyi hizmetleri sunmaktadır. Türk Diabet Cemiyeti, Özel Diyabet Hastanesi ve şubeleriyle başta Avrupa olmak üzere dünyada diyabet hakkındaki buluş ve gelişmeleri yakından takip edip, Türk Diyabet Cemiyeti'ne bağlı olan Özel Diyabet Hastanesi ve şubeleri, kendi alanında örnek bir sağlık kuruluşu olarak Türkiye çapındaki hizmetlerini en iyi şekilde devam edecektir.